Merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın 6. bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde gördüğünüz üzere Steve de ben de çok üzgünüz. Niye mi üzgünüz? Niye mi üzgünüz? Hala mı soruyorsunuz? Pohumuzdan bile çok sevdiğimiz köylülerimizi kaybettik. Bulamıyoruz. Belki öldüler. Belki can verdiler. Ama bilmiyoruz. Steve de çok üzgün. Bugünlerde hiç çalışamıyor. Ne yapacağını bilmiyor. Boş boş dolaşıyor. Her tarafa vuruyor, ağlıyor, zırlıyor. Bir adet bile köylü kalmadı. Belki vardır ama nerede bilmiyoruz. Steve en son bunları yapmıştı. Steve size bir şarkı söylemek ister idi. Ama sesi çok kötü olduğu için söyleyemeyecek. Ama hala ısrar ettiğinizi duyuyorum. Türkü söyle Steveciğim, türkü söyle Steveciğim diye ısrarlar ediyorsunuz. Ben de bir klip yaptım ve şimdi onu söyleyeceğim. Aman benim köylülerim, aman benim garibanlarım, ölüvermişler, gidivermişler. Steve'in gözü yaşlı, şaşı oldu zaten Steve. Ağlıyor Steve her gün, aman Allah'ım diyor. Her tarafa vuruyor, ah diye bağırıyor. Çok üzülüyor onlar için. 40 kişiden onu bayan, 30'u erkek.
40 kişi gidiverdi. Nereye ben de bilmiyorum. A gitmez olaydınız da köyü sömüreydim. Aman aman, köyü sömüreydim. Aman aman. Sizleri çok sevmiştim. Aslında pek sevmemiştim. Ormanı büyüttüm ama çok üzüldüm. Uykum geldi yattım. Köylülersiz uyku alamadım, alamadım. Balkondan baktım, köylüler yoktu, yoktu, yoktu. Baktım da örümcek vardı, vardı. Yatağın üstüne çıktım, deliler gibi zıpladım. Ağladım her gün, ağladım her gece, ağladım ve intihar ettim. Ama ölmedim, nefesimi tüketmedim, pes etmeyecektim. Uykum da geldi, yatmak istedim ve yattım. Aman aman. Yattım, sabah oldu. Allah, bir köylü gördüm. Oyuna başlayabiliriz sanırım, sanırım. Dırırı. Acılı son. Hadi sen ne istiyorsun? Tamam. Evet arkadaşlar. Köylülerimizin kaybolduğu 5. gündeyiz. Köylülerimiz bulunamıyor. Jandarmaya haber verdim. Ancak jandarma da bulamadı. Denizaltı polisleri Çok çabaladı ama bulamadı. Sadece ikimiz kaldık. Sadece ikimizdik. Sadece ikimizdik. Sadece ikimizdik. Boynunu bükmüyordu hıyar kafası. Tek bu olmasaydı bunu boğazını kesip öldürecektim. <gasps> Duydu sanki. İnanamıyordum. Gördüğünüz üzere hayvan gibi büyümüştü. Baktığımda 6,5 dakika boşuna gitmiş idi. Ama ne yapacaktık ki? Biz kimdik ki? Anca köylüler kaçsın. Biz bulamayalım onları, değil mi? Hayvan gibi şeker kamışı yapıyorsunuz ya. Değil mi? Şimdi evimize doğru gidiyorum. Bir inek gördüm. İnek de tek başına yalnız bir cavcavdı. İneğe de acıdım. Kendime de acıdım. Neyse, artık normal konuşabiliriz sanırım. Evet arkadaşlar. Hala acılıyım. Köylülerim bitti yani, köylüler. Bakın gözlerimden yaş akıyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar buraya ne yapacağım diye düşünüyorum. Normal konuşmam lazım. Kendimi toparlamam lazım. Şöyle kendime bış bış iki tane yumruk vurdum ve kendime geldim. Evet arkadaşlar. Böyle bir giriş yaptım. İnşallah eğlenceli olmuştur ama 7 dakika oldu yani. Uuu. Yani 7 dakika abi. Yani bir şarkı valla muhteşem bir şarkı yaptım. Bu arada şarkım da doğaçlamaydı. Yani kafadan salladım artık. Yani arkadaşlar hala evimiz böyle. Üstte bir teras yapmayı düşünüyorum. Böyle üstten çıkacağız. Kopacağız falan. Yani buraya böyle odalar falan yapmayı düşünüyorum açıkçası. Hatta böyle şimdiden başlasak olabilirdi. Ama biz çok eşya getirmemişiz arkadaşlar. Neyse 57 odun var. O 57 odun nereden çıktı? Nereden çıktı? İşte şeyden çıktı. Ağaçlardan çıktı. Kendi ormanımızdan. Hepsini direkt tahtaya dönüştürmedim. Niçin dönüştürmedim? Ne zaman dönüştürmedim? Yani yer kaplamasın diye dönüştürmedim. Şimdi şöyle odalara başlasak iyi olabilir diye düşünüyorum. Şimdi odaların içinde kum taşı yapacağım. Bayağı kum taşımız arttı ama şu anda yanımda yok. Hemen bir çırpıda alıp gelelim.
Bu video 20 dakikalık yaklaşık olabilir. 20-25 dakika arası. Yani zaten bayağı şey gitti. 5-6 dakika. Yani bu da oyun oynadığımız sürece 10-15 dakika sürecek işte. Ama o benim muhteşem şarkım ile yaklaşık 20-25 dakika. Bayağı büyüdü bunlar da. Yani gördüğünüz üzere bayağı orman yaptık. Çoban mı bu? Çoban. Aha, abi daha bulduk. Aman benim zırh yapımcım. Aman aman Allah bir daha bulduk. Aman aman. Darı işçi. O bir daha. Ne oluyor lan? Bayağı varmışız ya. Neyse. Şimdi biz ne almaya gelmiştik unuttum bak. Şuradan kum taşı alacaktık, hatırladım şimdi. Bayağı kum taşımız hakikaten kalmış ya. 3-4 tane 64 kalmıştır diye düşünüyorum da bayağı varmış. Baktım evet bayağı var. Bayağı var. Zombilerin etleri var, almıyorum. Aslında alsak bir halta yarayabilir. Onu ne yapmışım ben? Bayağı büyüdüler ya maşallah. Böyle yaptım, toprak yetmedi. Bak büyüyormuş. Ya tek parça, yani tek toprak parçasında büyüyebilir ancak yani öyle şey olsun diye yaptım. Ama yetmeyince toprak, bir tane toprak parçasında artık büyüttük. Büyüteceğiz daha doğrusu öyle diye. Şimdi şuraya bir adet oda mı yapsam diye düşünüyorum. Şuraya bir adet yatak odası. Da şu. Buraya sandık odası olsun ama çok orta bir yer olmasın. Aşağı katı yapacağım için hatta burayı kapatalım. Şuradan aşağı yer için şöyle aşağı kat yapacağım. Onda da bahçe falan, ya bahçe dediğim ekeceğiz, biçeceğiz işte. Yani o zaman şuraya bir adet ne yapalım? Sandık odası yapalım. Ama bizim küreğimiz yok tabii ki de. Şimdi şuradan bir tane değil, hatta iki tane yapalım.
Çok güzel şarkı söylerim değil. Şimdi abi nasıl yapsak diye düşünüyorum. Tabi böyle direkt yapalım. Ama bir dakika. İşte olmaz. O düşündüğüm gibi oluyor işte. O sıkıntı olacağı için şöyle bir şey yapacağız tabii ki de. Şöyle şuraya kaplayalım. Bayağı karanlık oldu ya. Şey yok mu meşale? Meşale. Ha varmış lan. Ne kadar körüz abi. Şimdi şunu şöyle yapacağız. Hatta bir tane daha yapayım. Yok ya. Yapmayalım. Böyle yapsak. Tamam. Ha, olmadı işte. Bir tane daha yapmamız lazım. Ne dediğimi anlamamış olabilirsiniz. Birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Tamam. Böyle yaptığımızda 1, 2, dur. 1, 2. Tamam, 4. Tamam. Şimdi bunu bayağı kazdık. Bakalım kaç kazmışız. 1, 3, 4, 5, 6, 7 herhalde. Bakın 1, 2, 3, 4, 6, 7. Tamam. Şimdi buraya 4 tane yapalım. 2, 3, 4. Şimdi şuradan da 4 tane alalım. 1, 2, 3, 4. Böyle yaptığımızda evet oradan çıktık. Kömür de çıktı. Şimdi şöyle yapalım. Bura kaçlıktı? 4'lüktü. 1, 2, 3, 4. Böyle. Şimdi orada yapalım 4 tane. 1, 2, 4.
Evet, gördüğünüz üzere ekrandan hiçbir şey gözükmüyor. Şöyle doldurmaya başlayalım. Bunu başlamasaydık iyiydi ama neyse. Başladık artık. Şöyle yaptığımızda güzel bir şeyler oldu. Evi bitirip bakayım arkadaşlar kaç dakika? 15 dakika. Yani evi bitirdiğimizde yaklaşık 20 dakika olabilir. 3 şurayı niye kazdık? 1, 2, 3. Burayı doldurmaya başlayacağız sanırım. Şöyle. Tamam. Şimdi şuradan bunları temizliyoruz. Video dışında yapacağım tabi, kum taşı şeyini falan. Kum taşıyla doldurmayı. Sandık odası bu olacak. Banyo olsun, tuvalet olsun, öyle yani gereksiz şeyler. Yani süs için öyle odaları video dışında yapmayı düşünmüyorum ama bu bölümde olmayacak sanırım yani. Şöyle. Heh, şimdi burayı kazdık. Evet. Çok güzel oldu. Şimdi bitirsem mi diye düşünüyorum. Şöyle. Ya tamam işte bir tane odamız hazır. Yani Enderman gel kapışalım. Gelme lan. Oğlum bak git, oğlum bak git, oğlum bak adamı keserim. Aa, öldürdük. Oğlum ben korktum lan. Bakın bir şey çıktı mı, çıkmadı. Ulan nasıl geliyor? Değişmiş herhalde ya. Neyse bitirelim. Evet arkadaşlar. Köylüler bayağıdır kayıp. Bayağıdır kayıp. Köylüleri bulamıyoruz. Köylüler firarda yani. Neyse videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler. İyi oyunlar.